Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte kol güreş simülatörü oynuyoruz. Ben birazcık gelişmiş olabilirim ama sıkıntı olmaz. Değil mi yani? Birazcık gelişmiş olabilirim. <clears throat> Sadece 2.8 milyarcık gelişmiş olabilirim. O da azıcık zaten. Şimdi yapıyoruz kasımızı. Da çok vakit geçirmeyelim. Yapın la. Ağzına vuracağım la. Şampiyonu seninle çok yenildik ha. Ama şimdi pırt diyoruz, geçiyoruz seni. Haha. Ben niye girmiyor lo? Ana girmiyor ya la. Ana. Birazcık daha kas yapalım. Birazcık. Yani birazcık dediğim 30 milyarcık sadece. Heh, geri dön. Okula geri dön. Yo, dönmeyeceğim. Uy. Gidip birazcık daha şunu sıkalım. Yani çok gelişmiş değilim yani. Ha, saati göstermiş, tamam. Şimdi gidiyoruz. Şuradan bir petlerimi göstereyim mi? Az, yani çok bir şey değil ya. Yani çok güçlü değil yani. Sadece <clears throat> 500 veriyor biri yani. Biri 210 veriyor. Görüyorsunuz. Biri 171 veriyor. Yani az veriyor. Yani bu bana yetmiyor şimdilik. Birazcık da yumruk çalışalım. Pırt. Ne ara 8 milyon 9 milyon oldu. Şuradan bir tane şunu çevirelim. Tamam, hadi hadi hadi. Tamam. Şimdi gelin bunu yenelim. Bu zormuş. Ha, zor. Ben bunu 100 kere yendim lan. Tabii ki 4 parmağımla basıyorum. Yoksa yenemem. Arkadaşlar, bunu yenebilir miyim sence? İnşallah yenerim arkadaşlar.
Arkadaşlar. Yendi beni.